Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, bugünkü videomda siz değerli kardeşlerime Rune üzerine birleştirilmiş koskoca bir sunucuyla olan mücadelemizle ilgili bir takım küçük anlatımlarda bulunmak istiyorum. Şu anda ortalık karışık. Herkes Rune'un üzerine gelmek suretiyle bir mücadele veriyor. Diyeceksiniz ki nasıl olacak o? Şöyle Minas Tirith alındı arkadaşlar. Bugün itibariyle öğlen saatlerinde Minas Tirith'i Gondor'un elinden aldık. Ve Gondor'u ciddi anlamda püskürttük. Şu anda bu geçit üzerinden gördüğünüz gibi bir tampon sağlayıp buradan Angmar'ın bize gelmesini engellemeye çalışıyoruz. Yanlış anlamadınız. Evet, Angmar. Angmar da şu an bize karşı savaşmaya geliyor. Hatta ve hatta Rohan'la birleşip Edoras'ı onlara aldırıp beraber üzerimize gelmeyi düşünüyorlar. Evet, evet çok iyi anladınız. Rohan ve Angmar bitmedi. Bitmedi. Devamı da var. Buradan cüceler geldiler. Yukarıdan Celduin Vadisi'ne vurup almaya çalışıyorlar. Yetti mi? Tabii ki de hayır. Burada da cüceler Ulur'un topraklarını almaya çalışıyorlar. Yani şu anda cüceler, e, Gondor, e, Angmar, e, Rohan bunlar vuruyor. Yani şurada şöyle baktığım zaman bir gelmeyen elfler var. Bir de Isengard var. Onların zaten bir bölgesi de kalmadı. O oyunda oynayan da bir Isengard var mı bilmiyorum. Yani mevcut olanlar bunlar. Şurada kendi halinde olan bir Lindon, bir Arnor var. Aslında yoklar oyunda ama yani varlar gibi takılıyorlardı. Onlar da bir yerden yırtık donundan çıkar gibi böyle e, Fangorn'dan falan çıkarlarsa hiç şaşırmayın yani. Şu anki durum gidişat bu. E, bakalım ne olacak bilmiyoruz. Dediğim gibi buradan tampon bölge kurmaya çalışıyoruz ve Rune ekibi olarak bölünmeye çalışıyoruz. Ve belirli stratejilerde de e, bunu toparlamaya çalışacağız arkadaşlar. Gelenleri ittirebilmek için. Zaten şuraya hemen kendim için güzel bir kale konumu hazırladım. Yaklaşık bir dört saatlik sürecim var. Ama e, kardeşlik liderimiz zaten bunun e, hazırlığını yapacaktır. Kimin nerede olacağına dair e, bir sistem hazırlayıp ona göre bir savaş yapacağız. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Her dakika her saniye her yerde savaşamayız. İlla ki belli bir bölümlemelere, yani bölünmelere ait olmamız lazım. Çünkü bu kimmiş bu arada? Uzun bir ok işareti geldi. Galiba bu uzun sefer, evet. Yani aynı anda her yerde olma şansımız tabii ki de olmaz. O yüzden stratejik olarak bunları ayarlayacağız büyük ihtimal. Pars oraya vurdu, geri döndü. Niye acaba? Merak ettim. Lurtz. Dostum kesemezsin ya. Delilik veriyor. Yakma hasarı azaltma mı? Aa, müttefik. Bunun yakma hasarı azaltması lazım. Çünkü e, bir V K var karşıda sağlam. İyi de yakma vuruyor. Sıkıntılı yani arkadaşlar. Bakalım. Yani durum bu arkadaşlar şu an için. Şöyle bir yazışmalara bakalım.
Ben taşınmadım. Angmar gelince demiş. Şu alanın falan temizlenmesi lazım aslında ya. Böyle bu şekilde kalması tabii ki olmaz. Oo. Şincik bana da ölü lazım ama. Burada başka ölü var mı acaba? Vallahi benim de ihtiyacım var. Şimdi ellerim bomboş. Enerjimiz kalmamış. Tamam, seni gönderelim. Seninle bir işimiz yok. Ama aşağıdan bir adet ölü almam lazım. Onu nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Şuraya bir fort atmam lazım. Buraya fort attıktan sonra şunu alayım ya. Bunu ben alsam akşam kalır mı bana? Ölülerle oynuyorum. Bir on beş bin tane yakın bir ölüm var ama savaştan sonra bana kalmaz. O yüzden aynı zamanda da burada Gondor ittiriyor. Neyse bakalım bakalım. Yani durum bu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yaklaşık bir kendi bölgemiz olan Ağıl tarafında Edoras'ın alacağı kale var mevcut. Şurada, burada bir şey yok zaten. Şurada bir cüceler var. Şurada da bir cüceler var. Burada zaten mücadelenin en büyüğü var. Deli dana gibi savaşılıyor. Bakayım bu savaş halinde göremiyoruz ne yazık ki. Hatta şöyle bir bakalım. Nereye kadar ittirilmişiz. Temizlik yapıyorlar zaten rahat bir şekilde. Umarım bu savaşın içerisinden çıkarız. Daha güzel sahneler gelmeye devam edecek. Zaten savaş sahneleri bayağı sizlere gönderdim saygıdeğer dostlarım. Takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.